Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sararmış ve yağlı mutfak dolaplarını nasıl temizliyorsunuz diye sormuştunuz. Ben de sizlere bununla ilgili bir video hazırladım. Malzemelerimi de şöyle gördüğünüz gibi öncesinden hazırladım. Şimdi neler yapmamız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, mutfak dolaplarının içerisini uzun süre temizlemediğimiz zaman içerisinde yağdansı yapışkan bir tabaka oluşuyor. Böyle siyahımsı bilirsiniz, yapış yapış oluyor. Bu lekeleri hangi deterjanla ve neyle silmeliyiz? Bir de şöyle kullanmadığımız tabaklar falan uzun süre durduğu zaman böyle altının izi çıkıyor. Buna benzer lekeleri en iyi çıkartan karışım size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir kabın içerisine ılık bir su doldurun. Daha sonra şöyle yarım çay bardağından az Arap sabunu, aynı şekilde yarım çay bardağından az çamaşır deterjanı karıştırın. Ve silerken de şöyle tül perdeyle arkadaşlar, bezinen değil, bezinen bu söylediğim lekeler kolay kolay çıkmaz. Çıksa da çok uğraştırır. En iyi tül perde çıkartıyor bunları. Veya şöyle yeni bir tel, şöyle yeni bir sünger. Sünger yeni olduğu zaman e, burası biraz daha sert oluyor, daha iyi oluyor. Eski olduğu zaman bu lekeleri biraz uğraştırıyor yine. Ama yeni olursa şurası biraz daha sert oluyor. Bu lekeleri daha kolay çıkartıyor. Tül perde hem laylonumsu hem de e, pütür pütür şu süngerin sert tarafı gibi böyle. Bu söylediğim lekeleri çok güzel çıkartıyor. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu söylediğim yağdansı lekeleri bunlarla temizledikten sonra daha sonra arkadaşlar bu kabın içerisine yine böyle ılık bir su dolduruyoruz. Bezinen bezi iyice sıkarak böyle sadece nemli olacak şekilde duruluyoruz arkadaşlar. Temizliyoruz yani tekrar dolapları. Yani şöyle arkadaşlar, tül perdeni iyice temizledikten sonra daha sonra temiz bir suyla tekrar nemli, sadece bez nemli olacak, ıslak olmasın. Nemli bir bezine de tekrar temizliyoruz, duruluyoruz. Söylediğim bu lekeleri bu e, temizlik deterjanıyla ve tül perdeyle temizliyoruz arkadaşlar. Tül perde de yoksa tel ve bulaşık süngeri arkadaşlar. Ama süngerle bulaşık teli yeni olursa iyi olur. Eğer yüzeysel bir temizlik yapacaksanız, yani içinin tozunu falan alacaksanız, bu söylediğim lekeler falan yoksa, yapışkanımsı, yağ, yağdansı bir leke yoksa, şöyle Fıs fıs bidonun içerisine şuralara kadar su doldurup e, yarım çay bardağı bulaşık parlatıcısı, o da yoksa beyaz sirke, o da yoksa yumuşatıcı ekleyin arkadaşlar. Şöyle çalkaladıktan sonra fıs fıs yaparak temiz bir bezine, şöyle nemli bir bezine silersiniz. Ama çok lekeli ise söylediğim bu karışımla temizlersiniz. İçerisini bu şekilde temizliyoruz. Peki dışını nasıl temizliyoruz arkadaşlar? En çok bildiğiniz gibi şu ocağın üstü e, yağdan sığ lekeler oluyor. Kızartma yaparken yemeğin buharı, kızartma yaparken e, sıçrıyor yağlar. Buralar hep yağdan sığ böyle lekeler oluşuyor. Ve şu aspiratör bölümü hep yağlı oluyor. Bizim mutfak dolaplarının rengi biraz alaca. Şuralarda yağdan sığ lekeler var ama belli olmuyor. Beyaz olsaydı dolaplar e, belli olurdu. Hiç belli olmuyor. Ben videoyu çekmeden önce şöyle çekmeye çalıştım, göstermeye çalıştım ama e, gözükmüyor arkadaşlar. Ama şuralarda böyle e, benek benek yağlar var. Şuralarda böyle benek benek yağlar var. Gözükmüyor. Bu lekeleri de demin e, gösterdiğim karışımla da temizleyebilirsiniz. Ben karışım falan yapamam, uğraşamam diyorsanız arkadaşlar, bu lekeleri en iyi çıkartan yağ çözücü aktif köpük arkadaşlar. Şöyle aktif köpüğü sıkıyoruz. Bu şekilde sıkıyoruz. Bu şekilde sıktıktan sonra şöyle etrafa fazla damlamadan aşağılara falan süngerin sert tarafıyla şu şekilde yayıyoruz. Şöyle oval şekilde her tarafını eşit şekilde yayıyoruz. İyice sıktığımız yağ çözücüyü sıktıktan e, bu şekilde süngerle de ovaladıktan sonra bırakıyoruz. O yağların iyice çözülmesini bekliyoruz. Ben birçok yağ çözücü de denedim ama en iyi aktif köpük çıkartıyor arkadaşlar bunları. Özellikle de şu bilirsiniz aspiratör bölümü çok yağdan sığ lekeler oluşuyor. Yapış yapış oluyor. Bu aktif köpük yağ sökücü çok iyi çıkartıyor bu lekeleri. Bu fayanslardaki oluşan yağlara falan böyle bu şekilde aktif köpüğü sıkın. Böyle olduğu gibi akıyor arkadaşlar. Çok güzel. Ben buna benzer lekeleri hep bu aktif köpükle çıkartıyorum. Sıktıktan sonra arkadaşlar fayanslarda aynı şekilde süngerle böyle güzelce yayıyoruz. Sıktığımız yağ sökücüyü her tarafına bu şekilde yayıyoruz. Oval oval şekilde.
Bir süre bekledikten sonra, yaklaşık beş on dakika bekledikten sonra aynı şekilde yine ılık bir su hazırlayın. Daha sonra bezi güzelce e, nemlendirerek, sıkarak o şekilde dolaplarınızı silin. E, fazla ıslak bezinen de silmeyin. Çünkü dolaplarda e, kapaklarında şişme falan yapar. Bezin e, iyice sıkın arkadaşlar. Sadece nemli olsun yeter. Yani dolap kapaklarına zarar vermeyin. Çünkü bilirsiniz bazı dolap kapakları buralardan falan e, şişme falan yapabiliyor. Malzemesi kaliteli değilse şişme falan yapabiliyor. O yüzden sadece bezi nemlendirerek silin. Kapaklara zarar vermemek için. Şöyle hep benek benek sarı sarı lekeler çıktı. Söylediğim gibi belli olmuyor videoda. O lekeler iyice çıktıktan sonra arkadaşlar söylediğim gibi bezi nemlendiriyor sadece. Nemli bir bezine böyle güzelce siliyoruz. İyice siliyoruz. Duruluyoruz. Böyle fayanslarda aynı şekilde arkadaşlar yine bezine siliyoruz böyle. Fayanslara bezin ıslak veya çok nemli olması önemli değil. Fayanslara bir şey olmaz ama dolaplara dikkat edin. Bu kulpların lekelerini falan, bu söylediğim aktif köpük çok güzel temizliyor, çok güzel parlatıyor. Bunları teline falan e, silmeyin, çizersiniz, zarar verirsiniz. Parlaklığını alırsınız. Tül perdenin veya süngerin sert tarafıyla bu kollarda silebilirsiniz arkadaşlar. Güzelce parlatır. Eğer yüzleri yağlı falan değilse böyle bir fıs fıs bidonun içerisine biraz su doldurun. İçerisine sirke, sirke yoksa bulaşık parlatıcısı, o da yoksa e, yumuşatıcısı karıştırın. Böyle dolaplara fıs fıs yaptıktan sonra nemli bir bezle silin. Daha sonra temiz bir, temiz bir bezle de üzerinden geçersiniz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.